Evet. Kolay gelsin. Hasta burada mı? Yok abi.
Fulya.
Ne var genelde ameliyatlar?
Altı tane.
Altı. Nasıl, yeni yerden memnun musunuz?
Memnunuz, güzel.
Şartlar, ortam, görüntü daha güzel.
Evet, Evet.
İnşallah verim de o çerçevede artar.
İnşallah.
Bu hastanede ameliyatı siz olmuşsunuz. Geçmiş olsun. Ne ameliyatıydı hocam?
Mide
Mide.
Perforasyonu, delinmiş midesi.
Evet. Datça'dan geldiniz. Evet. Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Ülser perforasyonu.
Evet. Nafile hastaneler.
Koşu yollar, ileri var. Şu anda binayı kesin biz teslim alamadık.
Tabii bir süresi olacak onun. Evet.
Aynen yeri yere taşındığımız gibi.
Şimdi tabii öncelikle hastanemiz Marmaris'e, Datça'ya, Muğla'mıza, ülkemize hayırlı olsun. Hakikaten çok güzel bir hastane. 200 yataklı. Kaymakamımızla, Sağlık İl Müdür Vekilimiz, Başhekimimizle beraber her tarafını gezdik. Hakikaten modern, son teknolojinin kullanıldığı güzel bir hastane. Burası Marmaris'in, Datça'nın ve civarın ihtiyacını giderecek. Tabii Muğla Sıtkı Koçman Eğitim Araştırma Hastanemizin de yükünü bir miktar hafifletecek. Araç gereç olarak öyle çok büyük eksiklikler yok benim aldığım bilgiye. Olanlar da başhekimimiz gerekli irtibatı kurmuş. İnşallah en kısa sürede gelecek. Tabii yeni bir hastane. Burada personeldir, araç gereçtir. Bunlar da çok kısa sürede giderilecek. Bizim de Sağlık İl Müdürlüğümüzün de, Sağlık Bakanlığımızda görüşmelerimiz devam ediyor. Tabii sadece burası için değil, Menteşe için, Fethiye için, yine eğitim araştırmamıza, hastanemize ek hastane yapılması için de görüşmelerimiz devam ediyor. Hayırlı olsun. Güzel bir hastane, modern bir hastane. Ülkemize de, Muğla'mıza da, Marmaris'e de böyle modern, güzel, ileri düzey hastaneler yakışır. Tabii hastanemizin sınıfı bir üst dereceye çıktı. O çerçevede de her türlü ihtiyaçları giderilecek.
Spor salonu attı. Onun zemin katını da çıkıyoruz.
Birazcık hem temel çalışması hem harfiyatla ilgili sıkıntıdan dolayı.
Tamam.
Şu resimden yola çıkarak burada gençlik merkezi temelinin yanından geçtik.
Yani tek kat gençlik merkezi.
Evet, tek kat.
Dolayısıyla çok hızlı biter.
Evet, bu çok hızlı bitecek. O yüzden biz buradan başladık önce. Burası spor salonu iki katlı.
Evet. Spor salonu nere ora?
Şu an buradayız.
Şu içinde bulunduğumuz alan.
Komple alan spor, kapalı spor salonu olacak.
Tamam.
İki tane tenis kortumuz var.
Tenis kortları
Şu hafriyatın altında gibi bir yerde kalıyor.
2000 kişilik artı spor salonu içinde yavru salonlar var, cep salonlar var.
Kat, evet.
Bir tane de basketbol ekstra antrenman sahası var. Yani normal nizam maçının oynandığı dışında bir salon daha var. Ama bizim bunları bitirmemize yakın bir projemiz daha var. Şu futbol sahasını Buraya entegre etmek istiyoruz.
Heh. Tabii burası spor kompleksi oldu.
Burada 8 kulvarlı bir atletizm pisti. Niye 8 kulvarlı?
Yürüme pisti. Hı hı. Gençlik ve Spor Bakanlığımız tarafından desteklenen kapalı spor salonu, 2000 kişilik yine iki tenis kortu ve gençlik merkezinin inşaatlarını inceliyoruz. Burası da hakikaten bittiğinde Marmaris'e yakışır bir spor kompleksi olacak. Hemen üst tarafta da futbol sahamız var. Hepsi birleştiğinde inşallah oralarda da yine yürüme pistlerinin olduğu güzel bir futbol sahası projesi yapılacak. Ve burada uluslararası bir takım müsabakalarda yapılabileceği hale gelecek. Ben öncelikle tabii bütün bunların yapılmasında bizlere sınırsız destek veren Sayın Cumhurbaşkanımıza, Gençlik ve Spor Bakanımıza ve diğer ilgili kurumlara teşekkür ediyorum. Muğla özellikle biz Muğla olarak gençlik ve sporla ilgili yatırımları çok üst düzeyde aldık. Buradan özellikle bakanımıza hasreten teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi yeni bir yurdumuz da burada geçen haftalarda gelip incelemiştik, bakmıştık. Hizmete girdi. Marmaris'teki üniversite öğrencilerimizin de yurt problemi kalmadı. Hepsi son teknolojiyle yapılmış, modern, doğayla uyumlu güzel tesisler. Marmaris'imize hayırlı olsun.
Projesi hazır onun. İhale sürecini başlatabilmemiz için öylesine kesinlikle dönüyor.